Zombie Apocalypse.
Bankanın önünde dört kapılı bir beyaz S U V var. Allah'ın cezası, ne yapıyorsun Ali?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar içeri geçin.
İçeri geçin lütfen.
Evet, L S P D tarafından etrafını sarıldı arkadaşlar.
Sardık etrafınızı.
Ne oldu oğlum? Girin içeri.
Ne bileyim, şimdi şöyle bir şey var. Bir rehine var. Ellerinde A K kırk yedi görüyorum.
Dün bana drive
Uzun namlulu silah.
Var.
Var mı?
Evliyim ben, kocam var benim.
Ha, kocan.
Çok kişiler.
Ha.
Bana bir şey yapmayın ama çok
E, kocanın ismi ne?
Örnek.
Ananın amını sikim. Bırak şu kızı ya Allah aşkına, amına kodum her şeyin içine sıçtı ya. Ya oğlum biz rehine arıyorduk. Asi seni ben niye rehin aldım? Allah belanı versin sana, tamam mı? Ya Allah senin belanı vermesin be kadın.
Zafer bu sen misin?
Şu hangi öküzün aracı? Bağlayın şu aracı. Şunu.
Bağlıyorum.
Hangi aracı?
Kimin araç?
Yok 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 yok.
Ali.
Aha.
Amına koyayım ya. Senin ben yapacağın işe sokayım oğlum.
Düzgün park etti, helal olsun.
Öyle olmaz.
Geliyor.
Bizim şeye gir oğlum.
Nereye?
İçeriye gir, silah, Şey var ya, silah kasası.
Şunlar olmasa bu arada girer.
Gir oraya.
Bravo Ali.
Girecek herhalde.
Yapma oğlum, yapma. Sakın yapma kafanı.
Onun.
Ali üç.
Lan benim arabaya vurma.
O başkomiser bu arada şimdiden ne yapacak?
Çok pardon, çok pardon.
Başkomiserin elinde silah mı var?
Geçmiş olsun.
Başkomiserim iyi misiniz?
Teşekkürler.
Ne oluyor lan?
Her zaman köküne kadar.
Aman!
Aa! Ne yapıyorsun oğlum? Ali amına koyarım bak, bunu açman için üç saniyem var.
Pardon, Pardon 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 komiserim.
Sen ne yapıyorsun lan?
Pardon,
Senin niye anahtar var yanında bir daha Ali?
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Anahtar niye var sende?
Ha?
Ee,
Ha, niye anahtar var oğlum sende?
Ali'de S M G de var bu arada.
Ali'de ne var?
var? Ali'de.
Ne var?
Koydum, Gel buraya gel.
var.
Buraya gel buraya.
Niye herkes Ali'yi kovalıyor lan?
Buraya gel buraya buraya. S M G'de mi var senin üzerinde ha? S M G'de var mı senin üzerinde?
Lütfen geri koyacağım, ne olursun.
Niye alıyorsun oğlum?
Yani...
Niye alıyorsun? Niye alıyorsun?
Şey e, aşağıda işlem yapıyorduk da.
S M G, S M G'de mi altta işlem yapıyorsun?
Hayır, onu şeyden dolayı ya. O yanımda duruyor.
He.
Ee, Kemal Görkem Kılıç adlı e, sorgu ifade durumu için aranan şahıs O yetmiş iki için merkeze doğru yönlendi, haberiniz olsun.
Ne oldu beyefendi?
Anam oldu izlik ya.
Ne diyorsun lan sen? Sen küfür mü ettin bana?
Ne oluyor lan?
Allah.
Onunu sikeyim.
Abi görüşürüz. Kaçıyoruz komiserim.
Oğlum desteğe ihtiyacım var. Neredesiniz?
Geliyorum komiserim, geliyorum. Komiserim teaserları size verdik, koşuyoruz yumruk.
Ne yapıyorsun? Oya ne yapıyorsun?
Komiserim olay.
Ar arkamızdaki araç kim?
Düzelttim abi. Ya. Selam. Ne oluyor abi?
Atlıyorum, hazır
O zaman ooo atla artık ooo. Yıkıldı eşek, yıkıldı.
Eşek yıkıldı, eşek yıkıldı.
Eşeğin amına koyayım, böyle eşek.
Bravo.
Böyle eşek mi olur ya?
Şimdi kim kazandı? Ben onu
Ee, biz yıkıldık, sıra bizde.
Evet,
Sıra şimdi biz yastık olacağız.
Evet.
Şimdi polisler yatıyor. Ben Can, Can yastık ol istiyorsan.
Evet, doktorlar
Ben, ben girmeyeyim ya.
Ben, ben yastım, yastım.
Tam polisler şimdi şey yapıyor.
İkimiz beraber, ikimiz beraber atlıyoruz.
Hı hı.
Oğlum ayıp oluyor yalnız bak Oya yani.
Yok koms yani.
E tam onu en öne alın, biz size atlayacağız.
Anlamadım.
Hayır ya şey, eşeğe, eşeğe atlayacağız komiserim, yanlış oldu.
Yani şey icabı, oyun icabı.
Komiserim, ben
Bir söyleyebilir misiniz?
Kimse
Yılmaz.
Ne var
Yılmaz bak, bu gene bu gerizekalı gene bir şeyler yapıyor. Baksana bir dakika.
Ne oldu lan?
Ya, adını-
Adımı en güzel Söyle.
Adını en güzel söyleyene benden bir kaykay.
Abicim Willy ile öyle kalkılmaz ya.
Osman?
Bu arada niye dönüşten kalkıyorlar?
Nasıl söyleyeceğiz?
Söyle bakayım Ertan.
Değil.
Zofu!
Sen söyle bakayım Can.
Ama güzel diyorsun, hayvanı
Yani, güzel.
Sen de benim yerime
bağlıyorsun şu an.
Benim belki güzel anlayışım budur.
Efendim?
Zafer.
Lütfen Zafer Başkomiserin yanında da
Gayet güzel.
Şimdi Yılmaz sen söyle.
Yani.
Zafer, annenin adı ne?
Sen hiç alakadar etmez.
Tanışınca öğrenirim.
Miami'ye bir şey söyleyeceğim bir dakika. Telefondan Miami'ye uçak biletine bakıyorum ben.
Helikopteri indir oğlum, indir.
Yaşar Bey. Yaşar Bey, siz bir on şınav cezasını yaparsanız hani biz gidelim, size de hani şey olmasın. Biz para kesmeyi sevmiyoruz.
Ee, ikinci olaya yakınız.
Şahıslardan birinde maske var, F on altıları hazırlayın.
Tamam, helikoptere gerek yok arkadaşlar. Helikoptere indirin lütfen.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok teşekkürler Yaşar Bey. Çok sağ olun.
Daha dikkatli olalım.
Tamamdır Yaşar Bey.
Daha
Kendinize çok dikkat edin.
Hanımefendi sizin de herhalde ilk uyarınız olduğu için e, gerekli bir işlem.
Ee, Anlaşıldı. Olay yerine yakınız. O çocuklar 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 olay var çocuklar.
İyi günler.
Kapıyı açar mısın? Olay var.
Hemen kapıyı açalım.
Tamamdır.
Şefi kapıyı
Çakarlar çakarlar.
Buyurun, buyurun şefim.
O nasıl kapı açmak oğlum? O nasıl kapı açmak?
Şefim rü- rüzgar kapattı.
Sen bir dayağı hak ettin gibi sanki.
Boş ver boş, suçlu suçlu onlar, suçlu korkma. Suç, suçlu onlar, suçlu korkma.
Ya za- hani bizim şeye getirecektik, getiremedik ya dün etkinliğe.
Yani
Tamam, teşekkür ederim.
Buraya kullandık.
Sizin etkinlik dün müydü?
Ya dün aldık biz ya, ilan verdik.
Pardon.
Yine mi değişti?
Ali öyle ölmez. Biraz daha sert olman gerekiyor.
Beyefendi.
Biraz daha sert olman.
Tamam.
İyi köstü bu arada, iyi
İyi misiniz?
Tamam, bu var, bu var.
Aha.
Yılmak herif.
Bir şey yapmadım. Siz üstüme geldiniz.
Sakin olun beyefendi.
Dön Ali'cim, dön alalım boşa. Sen onun gibi şey olma. Sen vicdanlı adamsın Ali.
Ben sen gibi kötü bir insan değilim.
Lan yavaş.
Oha lan ne yapıyorsun? Adam öldü bu sefer.
Of.
Kesin öldü.
Sezgi.
Sizin
Ulan hem unuttunuz hem ezdiniz be.
Allah'ım.
Yuh be.
Gidemeyecek miyiz biz?
Oha be abi be.
Çekil bakayım, çekil çekil çekil.
Ya
Teaser mi attı yoksa
Dağlı oldu adam beni bırak.
Lastikleri
Abicim ne yapıyorsun, görmüyor musun ortalığın halini? Dön geri, dön geri. Dön geri. Ortalık savaş alanı ya, dön geri.
Beyefendi zorluk çıkarmayın lütfen.
Yok ama sana.
Evet.
Agresif.
Evet. Galiba.
Faysal.
Hüseyin Bey.
Efendim?
Ben bir şarkıyı alayım.
Ha.
Son ses alayım.
Lan kamera var. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun sen dayı? Ne yapıyor? Kulaklığın sesini kısın.
Kırmızı kafalı biri geldi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ay! Abi sanki arabanın altında reklam almış gibi <laughs> hissediyorum.
Onu göstermek için yaptım.
Araba sponsorlu mu?
Ee.
Oğlum hani bizim postalar nerede?
Postalar nerede?
Arkada.
Hani?
Ne postası?
Arkanıza bakın. Görmüyor musun? Bakın hepiniz arkanıza.
Ali?
Kekliğe döndüm.
Siktiler.
Ali ne kadar gönderdin?
dört bin dolar.
Oğlum ben de beş bin gönderdim senin gazına gelip.
Haydi. O neymiş ya?
Pasif, e, o, e, aktif on sıfır sekiz.
on sıfır dört Ali'cim.
Amin. Kiliseye özür de bir dua edelim ama. Bundan sonra.
İyi geçmedi be.
Güzel güzel gelişme var.
Helikopter ihtiyacımız yok, anlaşıldı, tamam. Ee, siz diğer olaya müdahale edin.
on sıfır dört.
Şerifsiniz ee, beyefendi.
Peki arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Merhabalar, ben
Alımlar var mı ya?
Kendimi tanıtayım öncelikle. Alımı da biz yapıyoruz. Ben Los Santos Şerif Departmanı'ndan Zico Zikolas. Yani buraya şehre şehre yani polislerdeki olan yozlaşma olsun, iktidarsızlık olsun, ondan dolayı şehre iniş yaptık.
Bir şey sorabilir miyim peki Şerif?
Evet, buyurun.
İsminizi, isminizi tam anlayamadım ama olsun yine Şerif Bey diyeyim size.
Evet.
Ee, herhalde Şerif departmanınızın maddi gücü yetmedi ki Şerif arabasına binmek yerine bizim arabalardan bir tanesini almışsınız.
Evet, biz daha şerif olarak o sıkıntıyı yaşıyoruz, biz de yaşıyoruz.
yok, yok, Kıyafetleri diyoruz biz.
Peki bir şey soracağım bir de, saygıdeğer şef.
Evet.
Ee, genellikle arazilerde, ara, arazilerde ve dağlarda geziyorsunuz çoğunlukla.
Ziko,
Yani taş toprak yerlerde geziyorsunuz. Parmak arası terlikle zor olmuyor mu?
Ee, evet, o sıkıntımız var, bütçe yetersizliği.
Peki bir soru sormak istiyorum.
Evet, dinlemedeyim.
Hangi şey?
Oğlum helikopter.
Bir kimliklerini görelim.
Üzerinde bir polis
Bizim kimliğimiz üstümüzde gördüğümüz üniformadır. Anlaşıldı.
Üzerinizdeki üniforma Blaine County Sheriff Departmanı üniforması.
Evet.
Arkanızdaki kişilerin üniforması ise normal Şerif Departmanı üniforması.
Pale- Bir saniye, büyük bir çatışma var paletoda. Paletoda bir sıkıntı var.
Yok, biz oradan geldik. Biz oradan geldik.
Arkadaşlar sakin olun.
Biz oradan geldik. Araca binmeyelim arkadaşlar.
Biz oradan geldik.
Biz oradan geldik daha yeni.
Ee, lütfen yolumdan çekilirseniz teşekkür ederim.
Bize daha şimdi geldi komiserim de.
Ya oğlum R P G'leri hazırlayın. Ay arkadaş biz nerede batırdık lan? Bak kimlikten gittik arkadaş
Şey yapalım mı?
Amına
Karakola gidelim.
Kolay gelsin.
Sor.
Ali iyi misin oğlum? Beyefendi iyi misiniz?
Ee, Kemal Görkem Kılıç adlı e, sorgu ifade durumu için aranan şahıs O yetmiş iki için merkeze doğru yönlendi haberiniz.
Ben, ben, ben uçak değilim.
Yardımcı olabilir miyim size?
Şükrü, Şükrü bana vurdu.
Şükrü size vurdu mu?
Adım Uçak değilim ben. Penguenler yaşıyor. Penguenler. Penguenler.
Oğlum çok iyi yapıyor.
Ne oldu Malik?
Amına kodumun kırk ayak mali. Ne
Sen niye kahkaha atıyorsun Allah'ın belası.
Senin kafanı ya.
Aleykümselam Umut, hoş geldin.
Orospu çocuğu suratı kırkaya benziyor.
Ya Allah'ın seversen sen kendine bak, Allah'ın seversen Zafer ya.
Ya ikiniz
Bir de kola yapın, sıkıntı yok.
Evet, hazır mısınız?
Ateşliyor muyuz direkt?
On
Yani dönüp ateşleyeceğiz.
Hazır mısın?
Tamam hadi.
Çok sert sıkarım ben.
iki, bir, başla.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Fire.
Buradan gitmez. Buradan gitmez buradan. Please Jesus. Üzerine koş bir anda, üzerine koş bir anda, üzerine koş. Bas bas bas.
Hayır.
Lan turun
Takla atamıyorum ya.
Başardım. Başardım. Başardım.
Oğlum hani bunun voltajını düşürmüşsünüz lan.
Vurdum vurdum komiserim.
Getir al.
Bunun voltajını hani düşürmüşsün oğlum.
Aman aman nereye geldin?
Bırak.
Komiserim. Kapatalım. Komiserim kalkın. Turuncu hile yaptı.
Bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım. Üstüne ne kırgınlıklar yaşadım. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem annem.
Sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem, annem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, ah yerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır kula, minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır kula, minnet eylemem. Ey, ey, ey.